Bodrum Ticaret Odası ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi işbirliğinde düzenlenen konferanslar devam ediyor.
beş yıl sonra elde edeceğiniz yüz bin liranın getirisi, bugünkü getirisi aynı.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Ali Bayraktaroğlu'nun konuşmacı olarak katıldığı konferans, BODTO Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
İndirgiyoruz. Piyasa faiz oranı. Peki doğru çıkar mı kesinlikle? Kısa vadede doğru çıkar.
Yaklaşık on beş kişinin izlediği konferansta Ali Bayraktaroğlu çoğunluğu işletme sahipleri olan katılımcılara borç yönetimi hakkında bilgiler verdi.
Böyle etkili olması gerekir. Çünkü her şey biliniyor. Etkili olması demek
Kısa vadeli borçların yönetimi, orta ve uzun vadeli borçların yönetimi ve borçların yönetiminde ileri teknikler olmak üzere üç ana başlığı detaylandırarak katılımcılara aktaran Bayraktaroğlu, katılımcıların sorularını da cevaplayarak konferansa devam etti.
bu forward sözleşme, oraya gelecektik ama yeri gelmişken söyleyelim oradan sorduğunuz için. Bu forward sözleşmeler.
Bayraktaroğlu konferansın hedefinin yöneticilere, işinde yatırım yapmak isteyenlere ve girişimcilere kısa ve uzun vadede borç yönetiminde nasıl bir yol izlemeleri gerektiği, kredi kullanımı ve finans tekniği konularında bir vizyon yaratmak olarak ifade etti.